iki bin yirmi altı yılında burçları neler bekliyor onları yorumladım. Evet, Koç burcu ile başlayabiliriz. iki bin yirmi altıda yükselen koçlara neler gelecek? Hepimizin haritasında bir alanı Koç temsil ediyor. Şimdi öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Satürn bizim sınavlarımızla alakalı, ders aldığımız sınırlarımız, mesafe koyduğumuz, belki de disipline girdiğimiz alanlarla alakalı ve Satürn iki buçuk yıllık döngüsünde Balık burcundaydı. Ben de dahil, ben de bir balık olarak, güneş balık olarak iki buçuk yılda bütün balıkları sınadı. Özellikle yükselen balıkları çok sınadı. Bu ne şekilde hayatımıza girdi? Kimi evlilik, kimi ayrılık, kimi yaşadığı bir kayıp, kimi yaşadığı sağlık sorunları, kimi finansal zorluklar ya da sorumlulukların artışı, iş hayatı olabilir. Bu evlilik ya da çocukla birlikte gelen sorumluluklarda artış olabilir. Şimdi on dört Şubat itibariyle aslında yeni yılında bir adım gerisinde başlayarak Şubat ayında Satürn artık balıkları azat edip özgür bırakıp Koç burçlarına geçiyor olacak. O yüzden de Satürn Koç döngüsünden en çok etkilenen burçlar Koç burçları olacak ve bu yükselen ya da ay burcunuz, güneş burcunuzun Koç oluyor olması sizi daha çok etkileyebilir. Ancak haritamızda, dediğim gibi hepimizin haritasında bütün burçlar yer alıyor ve haritanızda Satürn hangi alandaysa hepimizi etkiliyor olacak, disipline ediyor olacak, sınayacak, belki mesafe koymamıza neden olacak, ayrılıklar getirebilir, vedalar getirebilir. Ama Satürn'ün şöyle bir noktası da var. Satürn sınar ama sınadığı yerde de eğer biz o sınavı sabırla, yasaklara girmeden, buna işte isyan da dahil olmak üzere daha sabırlı bir şekilde, aslında Satürn'ün amacı sabretmeyi öğretmektir. E, sabırlı bir şekilde aşarsak da Satürn'ün evet sınavı büyüktür ama ödülü de çok büyüktür arkadaşlar. Jüpiter mesela iyicil bir gezegendir. Girdiği yere ödüller getirir ama hiçbir zaman Satürn'ün ödülü kadar büyük değildir. Her zaman Satürn'ün ödülü sınavından daha büyük olur. Bunu da baz almak gerekir. Peki koçlara Satürn nereden etkiliyor olacak? Birinci evinden etkiliyor olacak yükselen koçların. Bu da aslında biz özellikle koçların on dört Şubat itibariyle iki buçuk yıl içerisinde bekarlara evlilik getirebileceği, çocuk getirebileceği, kendi işini özellikle koçlar kurabilir. Özel bir sektörde çalışıyorsa ya da kamuda çalışıyorsa kendi işini kurma gibi bir adım atabilir. Satürn'ün bir deprem etkisi vardır. Deprem etkisinden kastım şu: girdiği alanla ilgili böyle bir sarsar bizi. O sarstığı noktada aslında temel sağlamsa daha güçlü şekilde çıkarsınız ama temel zayıfsa doğal olarak bir yıkımla çıkarsınız. Satürn bir yedi aksı dediğimiz, beden ve evlilik aksı dediğimiz alandan geçtiğinde özellikle bunu yükselen koçlar ve teraziler yaşıyor olacaklar. Evlilikleriyle alakalı özellikle sınanabilirler. Özellikle evliler için söylüyorum bunu. Eğer temeliniz sağlam değilse, sabırlı değilseniz, çünkü Satürn dediğim gibi sabırla alakalı. Sabırlı değilseniz, istikrarı sağlamak için belli bir çaba sarf etmiyorsanız temeli sağlam olmayan evlilikleri sonlandırabilir. Temeli sağlam olanlar da sınanacaktır ama daha güçlü bir şekilde ilişkilerine daha ömürlük, daha güvene dayalı, daha istikrarlı, hatta sorumluluklarına sorumluluk ek- ekleyecek şekilde belki bir çocuk sahibi olarak yollarına devam ediyor olacaklar. O yüzden de Koç Mars yöneticiliğinde olduğu için biraz agresyonla alakalı, ani patlamalar, öfkelerle alakalı. Mümkün mertebe terazilerden çok bunu beklemeyiz. Teraziler sabırlıdır ama koçlar, yükselen koçlar, güneş koçlar ya da haritanızda güçlü bir koç stelyumu olanlar. Stelyumdan kastımız şu, haritanızda üç ve daha fazla gezegen eğer Koç burcundaysa en az bir yükselen ve güneş koç kadar etkileniyor olacağınız anlamına gelir. Lütfen öfkeyle, kızgınlıkla, dürtülerinizle ani kararlar almayın. Öfkeyle kararlar almayın. Daha sakin ve sabırlı olmayı öğrendiğinizde aslında sürecinizi daha kolay atlatacağınızı işaret ediyor. Tabii ki evlilik daha iki kişilik bir kurum olduğu için sizin tek başınıza gösterdiğiniz çaba bazen bir anlam ifade etmeyebilir. İşte orada da kader devreye giriyor derim. Çünkü bir kişinin tek taraflı çabası da bazen yeterli olmayabiliyor. Burada tabii ilişki için problemli özellikle ilişkileri olanlar mümkün mertebe şifalanmak adına evlilik terapistlerinden, psikologlardan, psikiyatrlardan, hani bu alanda uzmanlığı olan kişilerden destek alırsanız sizin için daha faydalı olacak. Çünkü aynı zamanda Şiron da Koç'ta, bu hayatımızda aldığımız yara dediğimiz nokta. Şiron bunu eğer siz sınavınızı daha aşmaya yönelik bir çabada değilseniz Şiron'dan yara alırsınız. Ama Şiron'un bir de şifacı tarafı vardır. Siz şifaya da yönelebilirsiniz. Bu aynı zamanda tıp dünyasında veriyor. Dediğim gibi bir terapi, bir destek alarak şifalanma yönüne de gidip ilişkinizi tam tersi şifalandırabilirsiniz. Aynı zamanda koçlar, özellikle çocuk isteyen, bebek isteyen, bu müjdeyi bekleyen koçlara çocuk müjdesi de önümüzdeki iki buçuk yıl geliyor olacak Satürn'ün etkisiyle. Ama bunu daha iki bin yirmi yedi yılını destekleyebilir Satürn'ün o transiti. iki bin yirmi altı için özellikle kişisel bir değişim dönüşüme girebilirler. Tarzlarında bir değişiklik olabilir. Bu bir saç renginizi uzundur kısaya çevirmek olabilir. Giyim tarzınızı değiştirebilirsiniz. Kişisel yönelime daha çok ilgi gösterebilirsiniz. Belki bu bir Spor alışkanlığı edinmek gibi olabilir. Sağlıklı beslenme alışkanlığı kazanmak olabilir. Ya da kişisel gelişiminize dediğim gibi bu bir eğitim şeklinde de kendinizi geliştirme şeklinde yönelebilirsiniz. Özellikle Uranüs para alanınızdan artık çıkıp yakın çevre alanınıza geçeceği için Uranüs'le birlikte iki bin yirmi altıda bir taşınma yer değişikliği gündeminize gelebilir. Köklü bir değişiklik verir bu arada Uranüs. İlçede bir değişiklik ya da aynı sitede farklı bir daire değil de Uranüs ve Plüton'un getirdiği değişimler daha çok köklü değişimlerdir. Bu size şehir değiştirebilir, ülke değiştirebilir, özellikle yurt dışı planları olan yükselen koçlar için. Dördüncü evinizde artık yengeç vardı ve beşinci eve geçiyor, çocuk alanınıza. Doğal olarak Satürn'ün hem sorumluluk yüklemesi, aynı zamanda bu bolluk, bereket, genişlik dediğimiz Jüpiter'in de özellikle iki bin yirmi altı Nisan-Mayıs ayı itibariyle size özellikle çocuk müjdesi almak isteyen, planlayan koçlara çocuk da müjdeleyebilir. Bu dönemde sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Özellikle Ağustos ayı itibariyle güneş tutulmasıyla birlikte sağlığınıza özellikle ateşli hastalıklar, ani kazalar, yaralanmalar, bunlara dikkat etmenizde fayda var. Öncesinde bir sadaka çıkartır, tedbirinizi de alırsanız sizin adınıza iyi olacak. Kariyerinizle alakalı çok güzel gelişmeler olacak inşallah koçlar için. Bir yandan işte sınandığımız noktalar olurken o Satürn ve Şiron'un geçtiği noktalarda tabii ki gökyüzünde bütün göstergeler kötü değil. İyicil noktalarımız da var. Bu iyicil noktaların başında dediğim gibi özellikle bekarlara evlilik getirebilir, işte evli olanlara çocuk getirebilir. Kariyer hayatınızda da büyük bir dönüşüm yaşanabilir. Bu dönüşüm bir işten çıkartılma şeklinde olabilir. Maruz kaldığınız bir mobbinge bağlı olarak kendi isteğinizle de çıkmak olabilir. Çünkü Mars etkisinde Mars o mobbingi de veriyor olabilir. Buna maruz kalmayı da veriyor olabilir. Ama devamında İnşallah yükselen koçlara iyi kapılar aç- açılacak. Ya daha iyi şartlarla yeni bir iş olabilir. Dediğim gibi kendi işinizi kurmak olabilir. Özellikle Mart-Nisan itibariyle iş değişimlerine de açık oluyor olacaksınız. Kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretli değil. Beğenmek, yorum yapmak ücretli değil. Kanalıma abone olursanız bundan sonraki en azından çekeceğim, yine devam edeceğim videolardan da haberiniz olmuş olacak. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım iki bin yirmi altı yılı hepimiz için şanslı, bereketli, sınavlarımızın en hafif olduğu, en kolaylıkla çözdüğümüz bir yıl olur. Dediğim gibi astroloji bir olasılık çalışması. Biz gördüğümüz, öngördüğümüz fırsatlarımızı değerlendirelim. Gerisi de Allah'ın takdiri, tedbirimizi alıp güzel bir yıl diliyorum. Umarım yeni yıl hepimize güzellikler getirsin. Şifa bekleyenlere şifa getirsin. Evlilik isteyenlere evlilik, çocuk isteyenlere çocuk getirsin. Sağlıkla, hayırlı, en doğrusu en kolaylıkla getirsin inşallah. Dünyaya da barış getirsin. Umarım bunu da tabii ilk videomda söylemeden, paylaşmadan da geçemeyeceğim. Umarım Filistin'de özgürlüğüne kavuşur. Dünyada hiçbir çocuk hangi dine, ırka sahip olursa olsun, yetişkinlerin verdiği politik kararlardan dolayı aç kalmaz, ölmez, savaş dünyasında yaşamak zorunda kalmaz. Herkes kendi toprağında, kendi çiçeği olarak büyüsün inşallah. Onlar için de iki bin yirmi altıda duam, o çocuklar da bizim evlatlarımız gibi güvenle, mutlulukla topraklarında yaşasınlar inşallah. Özgür Filistin.